Nevin Teoman, isim vermeden kızı Seren Serengil'e göndermede bulundu. Teoman, Rabbim hiç kimseyi evlatlarıyla imtihan etmesin, diyerek şoke etti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sunucu ve şarkıcı Seren Serengil ile annesi Nevin Teoman arasındaki gerilim bitmek bilmiyor. Bir süredir küs oldukları bilinen ikiliden Nevin Teoman, imalı bir paylaşımda bulundu. Daha önce, Seren, beni dinlemeyerek ikinci ameliyatı oldu. Bu ameliyatları bana sormadan yapması beni üzdü, diyerek sağlık sorunları yaşayan kızına isyan eden Nevin Teoman, yeni açıklamalarıyla şoke etti. Nevin Teoman, kimi varlıkla imtihan edilir, kimi yoklukla. Kimi hastalıkla imtihan edilir, kimi sağlıkla. Ama evlatla imtihan edilmek imtihanların en zorudur. Çünkü canını yakan yine kendi canındır. Bin parçaya da bölünürsün ama yine de nefret edemezsin. Rabbim hiç kimseyi evlatlarıyla imtihan etmesin. İfadelerini kullandı. Seren Serengil'in annesine ne cevap vereceği merak konusu oldu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.